Evet arkadaşlar, bugün Hira'yla
Aa, kapı çalıyor. Delikten bakayım.
gel buraya.
Hayır.
Kaçtı. Eve girecek.
Bu kesin eve girecek. Bak. Bence tuzak kurarım. Kapıyı açalım.
Şimdi biz kapıyı açık bırakacağız ki hırsız girsin diye.
Ne?
Şimdi biz kapıyı açık bıraktık eve girsin diye. Çünkü ne yapmak istediğini bulmamız lazım.
Kimse yok evde. Şimdi bakalım ne, neler alabilirim. Oo, burada koca bir silah var. Acaba nasıl şey yapıyor bakayım. Anam. Abi ben çok zarar verdi bana. Biliyorsun abisi var galiba. Bu zeka küpünü alacağım. He, çok istiyordum. Şimdi buradan hemen. Ya da bu topu da alayım ben. Renkli topu çok sevdim. Gökyüzü gibi. Hemen, hemen buraya saklanayım. Hirosu gelmeden.
Hirasu. Hirasu.
Ne oldu?
Saklandınız mı? O da saklandı. O da saklandı. Bence odana girip onu görmemezlikten gel. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi biz video çekiyoruz. Evet, videomuzda odamızı gösteriyoruz.
Evet. Videomuzu göstereyim.
Odamızın şurasına bakalım. Ah, yok.
Aa, burasına bakalım. Burada da yok. Orada çanta var. Burasına
Şu dolaba bak bakalım.
Da da da. Aa! Koşun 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 koşun. Nerede?
Nerede?
Bir yere saklandı. Orada da biri mi kıpırdıyor?
Nerede?
Şurada. Hemen evde kaçın. Kaçın.
Yakaladık seni.
Hayır.
Yakaladık seni.
Vermem. Hayır.
Silahımız nerede?
Ay.
Mermimiz bitmiş.
Aldım, cebime koydum.
İnanmıyorum.
Cebine mi koydun? Kaçıyor, kaçıyor, tut.
Ay patikler patikler.
Aa!
Lavaboyu da aldım yanıma.
Yo, bu burada alamamış ki.
Alamamışsın ki.
Ver ya.
Kurtulduk.
Ama topumuzu aldı neyse.
Neyse bakalım delikten orada mı? Hala orada.
Ay ne istiyor bu ya?
<laughs> Neyse arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız
Ben şuna bir bilgi saklayayım.
böyle videoların gelmesini istiyorsanız Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Öbürkü videoda görüşürüz. Bye bye.
Öbürkü video hemen şurada ve şurada gözüküyor. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.